Soruya baktığımızda burayı iki kök üç vermiş. Burası iki. Çok bariz belli oluyor ki burası otuz derece iken burası altmış. otuz, altmış, doksan üç. O zaman burası da dört olmuş oldu. Şimdi madem bunu hallettik, bunları bulduk, burada sıkıntı yok. Şimdi ben bu şekli ilk önceki gibi açıyorum. Yani şöyle açtım. Burası bizim A noktamız oluyor. doksan. E madem bu bunun üzerine katlanmış, o zaman burası da altmış derecedir ve burası da otuzdur. Şimdi gelelim E noktasına. E noktası neydi? İç teğet çemberin merkezi diyor E noktası. İç, iç teğet çemberin merkezi demek iç açıortayların kesim noktası demek oluyor. Yani şuradan birleştirdim bu açıortay. Buradan birleştirdim bu açıortay ve buradan birleştirdim bu açıortay olmuş oluyor. Şimdi ben E noktası ile şurada B'yi birleştirdim. Şöyle söyleyeyim. Şurası altmış dereceydi haliyle. Ee, paralellikten e, şu açılarda birbirine eşit ya. Paralellikten burası altmış, o zaman otuza otuz olmuş oluyor. Şimdi buraya çok gerek yok. Biliyorsunuz ki bu iki açının toplamı altmışı verecek. O zaman şu açımız da otuz olmuş oluyor. O zaman demek ki burada ikizkenar bir üçgen var. Yani ben buraya M dersem burası da M olmuş oluyor. Benzer şekilde diğer taraftan birleştirdiğiniz zaman şöyle. Burası N ise burası da N olmuş oluyor. E, M artı N'i soruyor zaten bize. Yani şu uzunlukla bu uzunluğu soruyor. O da zaten buydu. E, otuz altmış doksan üçgenden orayı da dört bulmuş olduk.